Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ergen. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Corridor
Evet.
Mete söyle, Mete söyle. Mete bu arada sesli çekiyoruz Mete ile. Evet Mete söyle. Söyle.
Corridor of Hell oynuyoruz. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu videoda bol bol düşmeli, kanser olma şeylerini göreceğinizden dolayı yani bize ana avrat sövebilir, sövemezsiniz. Oyuna sövebilirsiniz ya da mutluluğumuza. Değil mi?
Ha.
Oo, pink. Hacı bunu montajlasam mı lan acaba?
Hadi. Montajda
<laughs> Öldüm ya.
ya.
Oğlum bu ne ya? Hala dönüyor. Acaba ben ölsem direkt sen de ölür müsün?
Aga be düştü.
<laughs> Hemen ben.
Aa ben
<laughs> Bu arada Metin sesi ne kadar geliyor ben de bilmiyorum. 19 yaşında altında. Aa! O ne oldu lan bana? Takla attım.
bayağı iyi. Abi düşeceğim hemen.
Bunu montajlamayacağım. Direkt yayınlayacağım. Akşam olsa bile.
Bence de montajımı hiç uğraşmam.
Ya zıplamadı. What? Bacon olmak bacon'dır. Bacon olmamak bacon'dır. Bu lafı nereden bulduysam o bulduklarına küfür ettirecekler. Yani kendime küfür ettirecek, yani küfür edecekler.
Ama bana arkadaşım böyle her arkadaşım.
Bu arada arkadaşlar Among Us yayını yaptık. Ta şöyle bir sorun var galiba. Gözükmüyor kanalda. Nedense. Hacı öldüm sandım bir başka adamın ön sesinden.
Ana. Ergen pembede öldüm ben.
Hadi gülmeyeceğim, gülmeyeceğim. Gülme komşuna gelmez başın.
Bayağı iyi.
Öldüm. Tam derken öldüm ya, neden? Mete bas gaza. Basma gaza.
Dur dur.
Adam mı öldü benim şeyimden? Bas gaza Mete, bas gaza.
Full gaz gideyim mi lan? Full gaz gideceğim ben.
Durmak yok.
Durmak yok. E'ye bile basmıyoruz lan. Aga be.
<laughs> Aga be yak. Oh, wow, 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 wow.
Aa, düştüm. Full gaz yok, full gaz yok.
Ölünce full gaz yok, full gaz yok. Birinci olunca full gaz devam, hani full gaz devam. Değil mi?
Hı hı.
Ha değdi mi? Evet değdi. Bu videoda birincilik geliyor. Arkadaşlar. Ne söyleyeceksin?
Videoda olduğumuzu. <laughs> Söyledim bile aga.
Zaten aga be. Ya zıplamıyor. Troll yapacaksan siye. Siye Eren. Eren değil dur. Ne oldu lan orada? What?
Kim geldi?
Bu arada <laughs>
Berk videodayız. Berk videodayız.
Bu arada Berk de geldi. Yerli hacker banlattırıcımız.
Oğlum bu ne? Kendimi canlı yayındaymış gibi.
Çaktırmayın kendisi Belçikalı ama. Türkçe konuşuyor.
Niye gelmiyor be?
Ha? Hocam şöyle bir sorun var. Adam Belçikalı ama Türkçe konuşuyor.
Hah gel.
Nasıl oluyor bu iş? Bu arada videodayım.
Efendim?
Bu arada videodayım. Senin Belçikalı olduğunu herkes biliyor artık.
Aynen videodayız.
Ben Belçika neden? Çünkü mesela olamaz mı? Nasıl?
Olabilir.
Neden belki
Ergen beni buldu.
Hayır. Bir şey diyeceğim. Türkçe konuşan Belçikalı. Beni Belçika'ya ne kadar alırsın? Ya nasıl ya? Mete öldü, ben de öldüm arkasından. Olmaz mı ya? Bunda bir oyun... Bir şeyleri kırıyorum ben artık. O dereceyim. Oo, bacon, dude, bacon, baby, bacon. Aha ama değmedi. Yok lan videomu.
Bak öleceğim şimdi.
Bu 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 bu.
Abi yine sandalyenin oldu.
How I love me, I love the me. <laughs> Nasıl o şarkı neydi lan?
Aa.
Oh.
Hadi gel Selena'yı çağırdım.
Ya kasma. Ananı. Ya kasma geldi abi. Mete gel.
Ergen gel Selena hadi.
Selena. Berkcan hemen ortamıza atacak. Selena, Selena. Aa, Selena geldik. Koştur Selena'yı.
Aa Selena gel, kaç kaç kaç.
<laughs> Kaç.
Kafamı çarptım düştüm.
Biliyoruz. Nasıl öldün sen ya? <laughs> Ölemezsin sen orada. Ölemezsin ki sen orada. O kadar basit yer.
Ölürüm.
<laughs> Gördünüz mü beni? <laughs> Mavlan oldu.
Dünya gibi
<laughs> 360 attım. Mavlan oldum. Evet arkadaşımız koronavirüsten dolayı ölüyor.
Bu da.
Öksürük var mı?
Kaçıncı karantina ne zaman bitiyor Berke? Videoya bak.
Berk değil mi?
Koron Berk mi?
Berk.
Bir dakika Berk. Berk bir dakika. Lan ismin neydi? Beyler ben videoyu bitiriyorum. Gelecek varsa yanıma gelsin, video bitirişi yapacağım. Arkadaş. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hepiniz olmuyor böyle ya. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Buldular beni. Kaç topuk topuk.
Anladım.
<laughs> Fake shop.
Vay.
<laughs>
Fake show. Fake show derken.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve Berke'ye de bir geçmiş olsun dilemeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.